Batı uygarlığının ileri bir karakolu olan, günümüz akademisinin size bilim ve felsefenin kurucu babaları olarak tanıttığı ve tüm dünyanın düşüncelerine de bu şekilde kodladığı Grek karakterler, gerçekte hiçbir şeyi icat veya keşfetmiş ya da kurmuş falan değiller. Bu sahte karakterlerin tamamı ve yakalanıp deport edilmiş olmalarına rağmen yasa dışı sığınmacı göçmen olarak deniz yoluyla ve akın akın Eski Mısır'a defalarca gittiler. Eski Mısır'da çeşitli sürelerle kaldılar. Aynı günümüz Türkiye'sinin yaşadığı Afgan-Suriyeli kaçak göçmen krizinde olduğu gibi. Eski Mısırlı gerçek kurucu bilginlerin kamuya açık verdikleri eğitimlere kaçak yollarla, sahte kimliklerle sızdılar ve öğrenebildikleri her şeyi bu üstün kültürden öğrenip sinsice talan ederek Atina'ya geri döndüler. Paha biçilmez bilgileri Helenleştirerek uygun vakti